Merhabalar. Bugün üniversitemizin ameliyathane laboratuvarında öğrencimiz bize cerrahi el kurulama, steril gömlek giyme ve kapalı teknikle steril eldiven giyme yöntemlerini gösterecektir.
Merhaba. Sirkülem Disposable bohçayı açtı. Ben de şimdi el kurulamak için batın kompresini alıyorum. Suları hiçbir yere damlatmadan batın kompresinin iç kısmıyla parmaklardan başlayarak kurulamaya başlıyoruz. Avuç içi ve ardından tek seferde dirseklere inecek şekilde kuruluyoruz. Sonra bunu katlayarak bu elimize alıyoruz ve tekrar parmaklardan başlayarak aynı işlemleri gerçekleştiriyoruz. Şimdi steril boks gömleği giyeceğim. İç taraflarından tutuyorum. Şimdi sirkülen beni bağlayacak.
İç taraflarından tutarak dış tarafa değmeden üstüne oturtuyoruz tekrar kişinin. Ardından üstte kalan yerini yapıştırıyoruz. Alt taraftaki bağcıklarını bağlıyoruz.
Şimdi de kapalı teknikle eldiven giyeceğim. Cerrahi eldiven. Önce sağ elimizi giyiyoruz. Baş parmak aşağıya gelecek kısım şekilde. Yine ellerimi hiç boks gömleğinden çıkarmıyorum. Oturtuyorum. Geçiriyoruz. Tekrar aynı şekilde. Yine ellerimi hiç boks gömleğinden çıkarmıyorum. Şimdi de arkadaşıma bağcığımı vereceğim. Ve kendimi bağlıyorum. Bu şekilde operasyona hazırız.